Arkadaşlar merhaba. Arena bilgisayarın bilançosuna bakacağız. Evvela şu videoyu durdurun. Bu yasal uyarı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik arkadaşlar. Nakit döndürme süresi de dahil, nakit döndürme süresinden başlayacağız. Geçen yılın aynı dönemine göre uzamış. Ee, bir önceki çeyrekte de hafif bir kısalma olmuş. Ee, burada arkadaşlar. İşletme sermayesinde açık var. Ee, açık devam ediyor mu? Evet, devam ediyor. Miktarsal olarak biraz azalsa da netten olmuş bakalım. Evet, nette artış olmuş. Neden? Öz kaynaklar düştüğü için arkadaşlar. Artış olmuş. Net borca bakalım. Net borç üç milyar iki yüz kırk bir milyondan üç milyar yedi yüz on bir milyona kabataslak, yani şöyle söyleyelim beş yüz milyonluk gibi bir artış olmuş. Ee, peki bu nereye gitmiş? Yatırım mı yapmış? Ona bakacağız tabii ki. Ee, borç bölü öz kaynak miktarı yüzde üç yüz otuz bire yükselmiş. Zaten riskli bölgedeydi. İyice riskli bölgeye gittikçe yuvarlanıyor. Ben elliden fazlasını riskli görüyorum ki bu şirketin yüzde üç yüz artık varını siz düşünün. Şirket oldukça yüksek borçlu bir şirket arkadaşlar. Nakit akışında herhangi bir problem yok en azından e, bu çeyrek. Biraz azalmış geçen çeyrek ama hala e, pozitif. Yatırım yapmış mı diye bakıyoruz. Yok arkadaşlar. Sanki yatırım yapmamış, bir de yatırımlarını iptal etmiş. E, öyle gözüküyor bilanço rakamlarına göre. Dolayısıyla bu çeyrek herhangi bir yatırımdan bahsetmek mümkün değil. Stoklara bakalım. Stoklar da azalıyor. Ee, bir önceki çeyrek ile üç nokta yirmi dört oranında azalmış. Yabancı para pozisyonuna bakalım. Yabancı para pozisyonu da yedi yüz kırk altı milyon negatife dönmüş. Bir önceki çeyrek yüz otuz sekizmiş. Ee, neredeyse altı yüz milyonluk bir artış olmuş. O da öz kaynakların yüzde altmış altı nokta altmış ikisine denk geliyor. Alimallah dövizde yukarı yönlü bir hareket şirketi ciddi sıkıntıya sokar arkadaşlar. Onu da size belirteyim. Şimdi ben etkinlikleri beğenmedim yani işin doğrusu. Sıra geldi faaliyetlere, bakalım faaliyetlerde ne yapmış. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde altı yüz seksen dokuz nokta on hasılat yaparken şu anda bu oran sekiz yüz yirmi dokuz nokta otuz ikiye yükselmiş. Hasılatta bir artış olmuş. Bir önceki çeyrekte altı yüz altmış ikiymiş. Her iki çeyrekten de iyi olmuş. Evet, hasılatı da bir artış olmuş. Bakalım FAVÖK ne olmuş? FAVÖK geçen sene yirmi altı kırk dokuzmuş. Şu anda yirmi dokuz yirmi sekiz. Bir önceki çeyrekte yirmi altmış birmiş. Burada da her iki çeyrekten olumlu olmuş. Yani FAVÖK ve net satışlar azalmış. Gelelim net kara. Net kar geçen yıl on nokta yetmiş yediden bir nokta kırk yediye gerilemiş. Bir önceki çeyrek eksiymiş. Geçen seneye göre bir hayli düşük. Bir önceki çeyreğe göre de eksiden kurtulmuş, artıya geçmiş. Artık nasıl bakarsanız bilmiyorum. Şimdi şöyle bir kaba taslak baktığımızda nereden geliyormuş mesela bu net kar? Ee, on yedi milyonluk bir net kar var. Ama faaliyet dışı giderler üç yüz seksen üç milyon arkadaşlar. E, finansman gideri üç yüz seksen milyon. E, ciddi gider bunlar arkadaşlar. Buradan gol yemiş tabii. E, onu da belirtelim. Çeyreklik öz kaynak büyümesi maalesef büyümemiş, küçülmüş şirket. E, geçen yıl yüzde yirmi üç nokta altmış sekiz büyürken şu anda üç nokta elli altı büyümüş. Dolayısıyla o yaptığı karın hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Neden anlamı yok? Ya kar yaptıysan para nerede para? Varlıkların azalmış senin, değil mi? E sen kar yaptın o varlıklar, o zaman varlıkların çoğalması lazım. Eğer senin varlıkların azalıyorsa sıkıntı. Öyle değil mi? Yani yaptığın karın hiçbir anlamı yok. Tabii buradaki en büyük şey şirketin dolar bazlı, döviz bazlı daha doğrusu bilanço tutması. E döviz de bir yere gidemeyince bu da zaten elektronik eşya satıyor. E, oradan golü yemiş arkadaşlar, onu size söyleyeyim. Birinci sebep bu. İkinci sebep de zaten e, işler de çok şaşalı falan da değil. Gerçi arttırmış hasılatını falan ama yeterli olmamış. <clears throat> Yıllık öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl bu zamanlar elli nokta ikiden şu anda eksi yirmi altı nokta bire gerilemiş. Yani yüzde yirmi altı eksi yapmış. Bir önceki çeyrek de eksiymiş. Eksi gittikçe artmaya başlamış. Ne demek yani bu şimdi? Geçen sene neymiş? Bak on beş sıfır altıymış defter değeri. Sonra yükselmiş on beş elli dört. Bakın on iki elli yedi, on bir altmış iki, on bir yirmi bir. Demek ki bir sonraki çeyrek de gelecek on bir. Ya da dokuz, bilmiyoruz, değil mi? Yani şirket e, öz kaynaklarını yiyor arkadaşlar. Bırakın kar yapmayı öz kaynaklarını. Dolayısıyla burada değer meğer eksi çıkıyor. Yani bunu size söyleyeyim. Fiyat hareketine bakarsak geçen yıl bu zamanlar kırk dokuz nokta ondan alan arkadaşımız yüzde otuz nokta dört aşağıda. Bir önceki çeyrek yirmi altı nokta doksan sekizden alan arkadaşımız güzel para kazanmış. yirmi altı nokta yedi. Ee, şu anda da otuz nokta otuz dört nokta on sekiz. Bakalım nasıl tepki verecek. Zirve fiyatı da altmış bir yetmiş beş, zirvesinden de yüzde kırk dört nokta altmış beş gibi ciddi bir kayıp yaşamış. Yani şirket aslında bu bilanço can çekişiyor. Kim ne dese desin, sizin bakış açınız kar, F K, F K'sı da zaten yok. Anlamsız yani. Yıllık F K e, bakınca o da anlamsız. Yani tarihsel olarak e, Şeye, piyasa değer, defter değerine bakacak. beş yıl içerisinde gördüğü minimum sıfır yediymiş. Şu anda üç sıfır beş, o da on bir nokta yirmi dokuz kat yukarıda. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi negatif olduğu için o da anlamsız. Onu da söyleyeyim. Yani şirket büyümemiş. E kar yapmış falan. Kar yaptıysa para nerede? Sormazlar mı? Kar yaptın gel bakayım kaç lira varlığım vardı, varlığımız vardı geçen sene? yüz lira. E şimdi kaç lira? doksan lira. E nereye gitti? E sen kar yaptın hani. Kar yaptık ama yok. Varlıklar azalmış. <laughs> Evet, maalesef böyle olmuş. Gelecek tahminine bakalım. Önce bir önceki tahminde ne yapmışız? Biz, ben daha doğrusu on iki seksen iki bekliyormuşum defter değerini. Benim beklentimin yüzde on iki nokta altı aşağısında gerçekleşmiş. on bir nokta yirmi bir gerçekleşmiş. Hem tabii benim hata payım burada yüksek olmuş, hem de şirket yukarı değil aşağı doğru e, küçülmüş. Şimdi defter değerimiz on bir yirmi bir. Ben bir sonraki çeyrek on iki otuz üç, yirmi üç bekliyorum. Yine yukarı bekliyormuşum. Çeyreklik öz kaynak büyümesi eksiymiş. Eksi dokuz elli üç. Ben eksi kabul etmeyince dokuz nokta on bir veriyorum arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Fiyatı otuz dört lira. Benim bulduğum değer de yedi lira seksen altı kuruş. Ya ne diyorsun lan, bu kadar mı falan, işte beşte birini veriyorsun falan gibi carçurt şeyler söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar ben herkese aynı muamele yapıyorum. Excel kendisi hesaplıyor. Bu aranaya bir gıcıklığım falan yok. Onu söyleyeyim. Zaten şuradan baktığınızda eksi büyüyen bir şirketi almazsınız bile. Değil mi? Almak için ne yaparsınız? Varlıkları on lira. İşte ona varlıklarının e, daha önce nasıl sıfır yirmi yedisini görmüşse ne yaparsınız? iki lira üç lira seviyesi çok bile. Yani öyle söyleyeyim. Çünkü küçülüyor şirket. E, bu riski niye alasınız? E yarın sen görürsün. Şimdi fiyat otuz dört on sekizden bir tavan yapsın da sana biz hesabını soralım. Sormayın. Sormayın. Absürt şeyler de yazmayın. Cehennemin dibine nereye giderse gitsin. Ben bir şeye gitmez demem. Etmez derim. Etmez. Kaldı ki bu mal bu paraları yapmaz yani. Eksi büyüyen şirkete nereye defter değerin üç katını verirsin babam? Saçma değil mi? Yani sen kendin o saçmayı görmüyor musun? Görüyorsun değil mi? Evet, saçma. Arkadaşlar olmamış. Bu mal bu parayı yapmaz. Gerisi size kalmış. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Daha önce biriniz otuz dört liradan alıp altmış iki lirada satmış olabilir. Para da kazanmış olabilir. Anasının ak sütü gibi bir de helaldir. Başarabiliyorsanız başarın. Ama ben fiyat alıp satmıyorum arkadaşlar. Değer alıp satıyorum. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif getiriyle olan korelasyonu sonucu çıkan rakama ben değer diyorum. Dolayısıyla bu mal bu değeri yapmaz. Bir sefer eksi büyüyen mal alınmaz, alınmaz. Eksi, öz kaynaklar eksi alınmaz. Ee, karar sizin. Ee, bir sonraki çeyrek videoda görüşmek üzere. Ee, bilançoda kend-, e, kendinize iyi bakın arkadaşlar.